Ben seni çok özledim. Yemin ederim çok özledim.
Ey gönül, nihayet zor mu bu kadar? Bu kavga sükuta erer mi bir gün? Gözümü karartıp verince ikrar, benimle saltanat sürer mi bir gün? Yol mu meşakkatli, aşması mı zor? Gönlümde sel olup taşması mı zor? Baharda can bulup açması mı zor? Bağımda goncayı derer mi bir gün? Şaşırıp yönünü kalsa arafta, hicranını dökse her bir parafta, unutulmuş gibi tozlu bir rafta, maziyi önüme serer mi bir gün? Yüreğinden gelen çağrıya uysa, insaf etse bir gün, bir gün sesimi duysa, hak nasip eder mi ahdimiz buysa, saati vuslata kurar mı bir gün? Bayramlar ederim tutsa elim, el uzatıp silse akan selimi, Mecnun olsa gerek yahut deli mi diyerek adımı anar mı bir gün? Unutmak istesem gücüm yetmiyor. Bu nasıl yaradır, kabuk tutmuyor. Mevla yüreğimden söküp atmıyor. Felek dişlisini kırar mı bir gün? Güneş doğup batmış neyime gerek? Adını andıkça kavrulur yürek. Kavuşamaz isen unut diyerek. Bu yangın küllenip söner mi bir gün?